BEKO Yelda İpekli ile Purple Rain etkisini sunar.
Sadece yıl sonunda ya da yıl başında değil, arada bir en iyiler listesi yapmamız lazım. En iyiler nedir? Aslında motivasyonunuz düştüğünde, moraliniz bozulduğunda, kendinizi yalnız hissettiğinizde ya da başarısızlığı hissederken sizi motive edecek, size umut aşılayacak bir listeniz olması lazım. Bu Türk kahvesini çok sevmekten başlayıp yürüyüşe çıkmaya bayıldığınıza, yağmurlu havaları sevmenizden tutun da eski bir dostla karşılaşmaya kadar giden bütün duyguları kapsayan bir en iyiler listesi olabilir. Ben özellikle yıl sonlarında bir önceki yıl neler yaşadım ve bunların içindeki best of'ları listelemeye bayılıyorum. Bu bana aynı zamanda zorluklardan nasıl çıktığımı, nelerin üstesinden geldiğimi ve ne kadar şanslı olduğumu hatırlatan bir motivasyon kaynağı oluyor. Bir sonraki yıl bir zorlukla karşılaştığımda bu listeye arada bir göz atıyorum ve bu beni motive ediyor. Şimdi 2024'e girerken ve hatta 2024 boyunca arada bir mola verin. Kendinize bir zaman tanıyın ve o dönemlerde yaşadığınız en iyilerin listesini yapın. İşte bu liste sizdeki en iyileri daha da arttıracak sihirli bir kelime haline dönüşecek zamanla. En iyilerin çok olduğu güzel bir 365 gün diliyorum.
BEKO Yelda İpekli ile Purple Rain etkisini sundu.